Haydi bismillah. altı ile bölünebilme. Bir sayının altı ile bölünebilmesi için iki ve üç ile tam bölünmesi gerekiyordu. on iki ile bölünebilme neydi Ezgi? Ezgi!
Hocam
Evet.
neymiş hocam?
on iki ile bölünebilmenin kuralı neydi Ezgi? iki ve altı mıydı?
Evet.
üç dört.
Güle güle.
dört dört.
dört değil mi hocam?
Ezgi üç ve dört ile tam bölünmesi gerekiyordu. Yani yazdığımız buradaki sayılar aralarında asal olması gerekiyor. Yani iki ve üç dedik, aralarında asal. üç ve dört aralarında asal. Ama iki ve altı aralarında asal değil maalesef ki. on beş ile bölünebilme kuralı nedir o zaman? üç ve beştir. on sekiz ile bölünebilme üç ve altı mı?
Hayır.
iki ve
dokuz da iki
Hayır hocam.
dokuz değil mi?
hocam.
Ezgi dersi neden düz anlatıyorum biliyor musun?
İki Neden hocam?
İsa küfür edebilir diye korku korku.
<laughs>
Nedir? iki ve dokuzdur. Bir başla ben böyle dersinde. yirmi ile bölünebilme dört ve beş ile tam bölünmesi lazım. Yani yazdığımız sayılar aralarında asal olacak. otuz ile bölünebilmesi için üç ve on ile tam bölünmesi lazım. otuz altı ile bölünebilmesi için Yaşar. Ne olması lazım Yaşar?
dokuz ve dörttür hocam. dokuz ve dört.
Bir daha söyle.
dokuz ve dört.
dokuz ve dört ile tam bölünmesi lazım. kırk beş ile bölünebilme
dokuz ve beş.
dokuz ve beş ile tam bölünmesi lazım. Mesela kırk dört ile tam bölünme şartı nedir?
on bir ile iki mi?
on bir ve
on bir ile dört.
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 Yani
<laughs> on bir ile iki nedir ya?
<laughs>
yirmi iki bir daha,
O yirmi ikidir. yirmi iki.
Yarısını aldı, yarısını.
bir daha ikiye çarparsınız olur işte.
on bir. Aa, çok mantıklı.
Hocam cevap sekiz mi?
Evet sekiz oluyor. Bu soruyu
sekiz hocam.
Oğlum durun, daha sonra yeni açtık ya.
yapmıştım hocam ben.
Ne ya?
sekiz oluyor.
Tahmin ettik hocam.
Kalp gözü açık.
Siz yapmadınız mı hocam otuz saniyede on iki soru? Biz de öyle yapıyoruz işte.
Hmm.
Bizim iki saniye sürüyor hocam.
dört basamaklı, dört basamaklı A üç otuz iki A on ikiye tam bölünebilmektedir. on iki ile bölünme şartı neydi Eren?
dört ile üç hocam.
üç ve dörde tam bölünmesi lazım. üç ve dörde tam bölünebildiğine göre şimdi dört ile tam bölünebilmesi için A sayısı sıfır olabilir, dört olabilir, sekiz olabilir. Bu sayılardan biri olabilir. üç ile bölünmeye şartına geçtim. üç ile bölünebilmesi için sayının rakamlar toplamı üçün katı. A artı üç artı iki artı A sayısı yani beş artı iki A eşittir üçün katı olacak. Bu durumda iki A sayısı ne olabilir? bir, dört, yedi, başka üç ekledim on, üç ekledim on üç, üç ekledim on altı olabilir. iki A bir olamaz, yedi olamaz, on üç olamaz. Ya dörttür, ya ondur, ya on sekizdir. iki A bu durumda on altı olursa A değerim gerçekten sekiz olur. Kolay bir soruymuş. Yani burada çözeceğim dörtten falan soru kaldı. Bir kırtasiyeci geçtim diğer soruya. Bu dört soruyu çözüp diğerlerini size ödev bırakacağım. on altı T L olan kalemlerden belirli sayıda satın alıyor. Kendisine verilen faturada ödenen miktarın ilk ve son rakamları silik çıkmıştır. Fatura aşağıda gösterilmiştir. Adet fiyatı on beş T L'den. dört basamaklı bir sayıymış. dört basamaklıdır sayı diyor. Kırtasiyede çift sayıda kalem almıştır. Silik çıkan iki rakamın toplamı en çok kaçtır?
dokuz mu o? dokuz mu hocam?
Ben dokuz buldum hocam.
Şimdi soruyu anladık değil mi? Adet fiyatı on beş T L ise bu sayı on beşe tam bölünecek.
Yani yaptığımıza göre.
Belki anlamayan var.
Birler basamak sıfır oluyor galiba.
on beşe tam bölünebildiğine göre üç ve beşe tam bölünecek. Çift sayıda kalem aldığına göre demek ki son rakamım beşin katı olan ya sıfır ya da beş olmalı ama çift sayı dediğine göre beş olmalı. üç ile tam bölünebilmesi için rakamlar toplamı üçün katı. Birinci sayı mesela okunmayan sayı x olsun. X artı yedi dört daha on bir eşittir üçün katı. X yerine ne yazabilirim?
sekiz mi?
bir yazabilirim.
yedi.
yedi.
dört yazabilirim. yedi yazabilirim. En çok yedi yazabilirim. yedi artı sıfırdan. Siz nasıl çözdünüz soruyu?
Direkt sıfır dokuz dedim ben.
Hocam onlar dokuz deyince ben de cevap vermedim. yediye bulduğum için.
Cevap yedi. Tabii canım kesin öyledir Eren.
Karışıklıklar olabilir.
<laughs> Vallahi hocam.
Çözdüm o sorun dokuz yanlış çıkıyor zaten. Bana mı güvenin?
Berke'ye güvenme yani. Bir sayı rakamlarının tamamına tam bölünüyorsa o sayı özel böler sayı denir. Rakamları farklı üç basamaklı en küçük özel böler sayının rakamları toplamı kaçtır? Rakamları farklı üç basamaklı en küçük özel böler sayı.
yüz otuz iki olabilir mi?
Altı mı?
otuz iki mi?
yüz otuz iki.
yüz iki mi?
yüz iki olamaz gençler. yüz iki rakamlarına tam mı bölünüyor? Yani sıfıra bölünmez ki yüz iki.
yüz otuz iki olabilir mi hocam?
Can diyor ki yüz otuz iki diyor. yüz otuz iki evet bire bölünür, üçe bölünür, ikiye bölünür.
yüz yirmi dört olur mu?
yüz yirmi dördü deneyelim. yüz yirmi dört bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür mü?
Evet bölünür.
Bölünür.
yüz yirmi üç.
yüz yirmi üç. yüz yirmi üç sayısı
Ama çift değil.
Aynen ikiye bölünmedi.
Çift olması gerekiyor galiba.
ikiye bölünmez. Herhalde yüz yirmi dörttür en küçüğü değil mi bu sayıların? Daha küçüğünü bulan var mı? Daha küçüğü yok. En küçük sayı nedir? yüz yirmi dörttür. yüz yirmi dört bire, ikiye ve dörde tam bölünüyor. Ama şu da aklıma takıldı. Hmm, okey. Sıkıntı yok değil mi burada? Yok.
Hocam.
Teşekkürler. Geçtik. Aşağıdaki tabloda rakamları farklı üç basamaklı dört A B sayısını üç basamaklı tam bölen sayılar tik işaretiyle, tam bölmeyen sayılar çarpı işaretiyle gösterilmiştir diyor. Yani üç ile tam bölünüyor tik, dört ile bölünüyor mu? Hayır. beşe bölünüyor mu? Evet. Bu sayı en az nedir? A B çarpımı en az kaçtır şeklinde bize sormuş. Oh my shit.
on beş mi?
on beş mi? on beş mi hocam?
Kaç buldunuz?
on beş.
On beş hocam.
Gözünüzle bakın bir de soruya. Bir de gözünüzle bakmayı deneyin bir zahmet.
Hocam çok komik bir şey söyleyeceğim. Sıfır.
Sıfır tabii canım.
Beş değil mi hocam? Ha.
Neden?
kırk bölünüyor ama sıfır ha. Neden?
Sıfır mı?
Hocam sıfır nasıl oluyor?
Hocam sıfır olmaz.
Sıfırdır canım.
Dörde
Bakın
Sıfır olmaz hocam.
bölünmeyecek.
beş ile tam bölünüyorsa
Yes be. Yes be. Sonunda soru çözüm be.
E dört ile bölünüyor.
Bölünmeyecek hocam.
Sıfıra imkan yok hocam.
dörtle tam bölünemiyor.
beş yüz nokta on beş yok mu hocam?
beş yüz kırk oluyor değil mi hocam?
beş olur hocam.
beş.
son rakam sıfır olabilir.
Sıfır olmaz hocam.
Olamaz.
Sıfır olmazmış oğlum. Ne sallıyorsun Yaşar?
on beş.
Dörde bölünmeyecek hocam.
Hocam niye sıfır dediniz?
Gözünüze baksanıza ya.
Ben
Hocam dörde bölünmeyecek.
Oğlum sıfır olmaz Yaşar. Olmaz, hemen atladın. dörde bölünmeyecek Yaşar. Armut gibi atladın hemen ya.
kırk beş işte hocam.
on beş oluyor.
Demek ki son rakam kesinlikle beş.
<laughs>
Ha en az diyormuş hocam. En az diyormuş.
üç ile tam bölünebildiğine göre rakamlar toplamı üçün katı olacak. A artı dört artı beş yani dokuz artı A eşittir üçün katı. A yerine ne verebilirim? En az üç verebilirim. üç kere beş on beş. A'ya neden sıfır verdim?
dörde bölünmeyecek diye sıfır niye ya? Çok saçma.
Son iki rakam Yaşar. Yaşar dört ile son iki rakam.
Olsun.
Şimdi Yaşar küfür edecek bir de. dört basamaklı dört M üç N sayısı on beş ile tam bölünmektedir. M N toplamı en çok kaçtır?
on dört mü?
Ne ara çözüyorsun sen ya? Ne yapıyorsun Berke sen?
on dört hocam. on dört çıkıyor.
Zaten hepsi yanlış çıkıyor. Salın doğru olsun ya.
üç ve beş ile tam bölünecek.
On on dört.
En çok dediğine göre N'ye beş verelim.
beş verseydim eğer üç ile bölündüğüne göre rakamlar toplamı yedi, üç daha yedi, üç tane ya. dört, üç daha yedi, beş daha on iki, on iki artı. Bak biri daha girmeye çalışıyor. Al engelleyeyim. Tanımadığım kişileri engelleyeceğim bundan sonra. on iki artı e, m sayısı eşittir üçün katı. M yerine en fazla dokuz verebilirim. Soru basit olmuş. dokuz olduğuna göre dokuz, beş daha cevabım on dörttür. Gençler burada geri kalan şey sizin ödeviniz. Ama güzel soru var mı burada? Hemen hızlıca bakalım, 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 bakalım. Çıkmış sorulardan vardı. Hadi şunu da çözelim. iki bin on sekiz T Y T'yi de burada çözeyim. Geri kalan sizin ödeviniz olsun.
Hocam bu D, D yazıyor ya, cevabı mı?
Evet. Cevabı zaten yazıyor. Bulmaya gerek yok diyorsun.
Cevap on mu hocam?
<laughs>
Nasıl buldun ya? Eren'e bak. En doğal sayısının dokuz katı her bir basamağında üç rakamı bulunan sayıya eşitse n'ye üçsel sayı denir.
Çok uğraştım.
En küçük üssel sayının rakamları toplamı kaçtır? Bir n sayısının dokuz katı eşittir. Her basamağında üç bulunan sayılara eşitmiş. Ama bu sayının en küçük olmasını istiyorum. Yani üç yüz otuz üçtür bu sayı. Çünkü rakamları toplamı dokuzun katı. Bu soruyu çözdükten sonra arkadan bir tane böyle güzel bir müzik açabilir misiniz? Bu durumda dokuz n sayısı eşittir üç yüzdür.
Ver kaçsın.
N sayısı nedir? Belki güzel bir şarkı istiyor senden. dokuza bölüyorum.
Telif yerseniz
otuz üç ile dokuz, üç defa yirmi yedi. Ne yaptık biz ya? altmış üç. altmış üç ile dokuz, otuz yedi. Bizim aradığımız o n sayısı demek ki en az otuz yedidir. Rakamları toplamı ondur. Soru güzel. Ezgi.
Efendim hocam.
dans mı edeceksiniz hocam?
<laughs>
Müzik Berke.
Hocam iki kaşık alın. Onları da vurun.
Ya önce müzik gelsin.
Belki geleceğin
Hocam halay
Hocam burada bir şey söyleyebilir
mesleğini buldum.
çekelim.
miyim?
D J oldu hocam.
Halay çekelim diyen kim ya? Fulya mı o?
<laughs>
<laughs> Kırmızı ciddi.
Hocam açayım mı ben?
Aç biri açsın hadi.
Tamam açmışlar.
Hocam halay.
Hocam İsa küfür edebilir yalnız.
<laughs> İsa mikrofonunu kapat.
<laughs>
Ben İsa'yı engelliyorum. Şey yapmayın. Hadi müzik, biri müzik açsın ya.
Hadi ya halay açın. Halay müziği.
Kim D J olmak istiyor?
Aslı'ya bak, bize özel şey gönderiyor, istek gönderiyor yani. Peçete yazıp gönder onları.
Şimdi Ezgi. Ez,
Efendim hocam.
Ezgi. Önünde herhangi bir kitap var mı?
Var hocam.
Tamam. O kitapta dördüncü soruyu açar mısın?
Başlıyoruz.
Ee,
Sihirbazdan başladınız hocam.
Kitabın adı ne bu arada?
hocam antrenör yayınlarının bir kitabı ama biliyor musunuz bilmiyorum.
Başka bir şey aç. Başka bir şey yayın aç ya.
<laughs> Hocam
Başka...
<laughs> Cevap.
ezberlemişsinizdir onu siz.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Tahminde bulunacağım. Cevabını mı söyleyeceksiniz sonra?
Evet. Eğer doğru bilemezsem Ezgi üstündekini çıkaracağım.
Tamam hocam, bir saniye açıyorum.
Bir dakika, zor bir şey olsun.
Hocam derin sularda yüzüyorsunuz. Yüzde yirmi şansınız var. Bunu unutmayın.
Benim hiçbir zaman yüz...
Açtım hocam.
Açtın mı? Kitabın adı ne?
Bakayım. Bu da antrenman ama farklı.
Başka bir kitap bul ya.
Hocam ben açayım, bana soruyorsunuz.
Aa hocam sizde.
Tamam Eren sen aç.
Tamam hocam, açtım. Tamam.
Açtın mı?
Kaçıncı sayfayı açayım?
Eren, o kitaptan dördüncü soruyu bul.
Dördüncü sorayım bu bir.
Evet.
Tamam hocam dur. O zaman matematik sorusu.
Hangi konu?
Ee, ne olsun hocam, siz seçin.
Hayır ben seçmeyeceğim, sen seç.
Tamam o zaman. Limit oldu hocam. Limit açtım.
Limit yayınları. Dördüncü soruyu.
Hayır, limit yayınları değil hocam.
Heh.
Bilgi sarmaları, limit soruları.
Limit soruları tamam. Herhangi bir soru bul oradan. Dördüncü soruyu bul.
Tamam, buldum hocam.
Şıklar neler?
Okuyayım mı?
Oku.
Hocam şık sorularını da
Eksi bir, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç.
Hı hı. Cevap bir mi?
Bakayım hocam. Ama bir dakika.
Üç daha makul gibi hocam.
Ki bu arada.
Limit özellikleri. Bir dakika hocam. Soruyu bulamıyorum hocam, bir dakika. Özellikleri bir mi? Hocam doğru bildiniz.
<laughs> Yani şey...
İki.
<laughs>
Üstündekini çıkaramıyorum bak.
Hocam hile var yalnız bu işte.
Niye hile olsun ya? Ne yaptım ben?
Nereden rüşvet mi verdiniz hocam?
Şu an ellerim burada.
Hocam kamerama mı bakıyorsunuz?
Hayır hiçbir yerden hiçbir yerden bir şey göremiyorum ya. Hadi bir tane daha soru sor. Bu arada Berke sen de bir tane müzik aç. Bilemezsen bak üstümdekini çıkaracağım. Başka bir soru seç.
Tamam.
Hocam illa matematik olmasın. Başka bir şeyler yapsın.
Hocam evet.
Farklı dersten
Hayır matematik sorusu olsun. Matematik.
Hocam kitap açayım, kitap açayım.
olabilir mi hocam?
Olmaz mı? Okuma kitabı falan.
Türkçe olsun. Türkçe, Türkçe.
Ha Türkçe değil.
Evet.
Matematik kitabı olacak o kitap.
Ya hocam ya aman.
Aa,
Niye bir suya bak burada açık şeyi veriyor.
Hocam sorayım mı? Merkezden.
Tamam.
Siz seversiniz.
Kim soruyor?
hadi inşallah bilemem.
Ezgi sen mi soruyorsun?
Ben ben soracağım hocam.
Ezgi bulduğun kitapta altıncı soruyu, altıncı soru. Herhangi bir sayfa aç altıncı soru.
Tamam.
Hocam günün sonunda bu yaptığınız için hilesini çözeceğim, size söyleyeceğim, merak etmeyin.
Tamam.
Şu an iyi şey yapıyorum.
Tamam açtım.
Ezgi altıncı soruyu buldun mu?
Buldum hocam.
Şimdi ee, soru ne sorusu bu arada?
Türev.
Türev sorusu. Peki Ezgi oradan sen müzik devam etsin. Bilemezsen üstümdekini çıkaracağım çünkü. Altıncı sorudaki şıklar neler? Şıklar neler?
Eksi beş, eksi sekiz, eksi on beş, eksi on sekiz, eksi yirmi dört.
Hocam bunu bilemezsiniz.
Eksi on beş mi cevap?
Yok hocam.
Cidden değil miydi?
Eksi yirmi dört mü?
Eksi yirmi dört değil mi? Eksi yirmi dört.
yirmi dört değil mi?
Gerçekten değil.
yirmi dört.
yirmi dört.
Eksi on sekiz miydi peki?
Eksi on beşti hocam.
E,
İkinci kez bilemedim ama.
Hocam bekliyoruz sabırsızlıkla.
e ben eksi on beş dedim işte.
Hocam, hocam dört açtım gözümü.
<laughs> Hocam indi.
Bir saniye bekle. Ezgi neydi cevap?
Eksi beş.
Eksi beş mi?
Evet.
Allah Allah, o soruyu gruba şey yapın, müzik açın o zaman.
Soru hatalı.
Hocam.
<laughs> Hocam sakin.
Hocam video, video YouTube'a gidecek bu arada.
Ha, evet.
Hocam aşağısız.
Aa.
Ha, hocam.
Aa hocam.
Değil mi? İyi akşamlar, görüşürüz gençler. Bunun içinde bir tane daha var.
Hocam üstünüzü çıkarmadınız.
Oğlum çıkardım işte ya. Bu ne?
Hocam ben saymam onu.
Onu aç onu. En son aç.
Hocam onu saymayız.
Hadi iyi akşamlar, görüşmek üzere. Ders çalışın.